Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Fall Guys'ta kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Taç için mücadele vereceğiz. Play diyerek rakiplerimizi arayalım. Evet arkadaşlar, parkuru sonunda buldu. Buraya geçebiliriz ya. O ses neydi? Üçüncü sıradayız. Ve let's go. Yani burada aslında birbirimize çarpıyoruz. Geçit vermiyoruz. Bir şey yapıyoruz. Amaç zaten birinci olmak. Bir şekilde geçtik. Oradan da bir şekilde geçtik. Sürüne çarpı ede ezile büzüle. Açıl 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 da geçelim. Yani abi onlar neden devrilmiyor yani? Neden? Hadi. Ben de geçtim. Geç, gerisini geçemeyenler düşünsün. Ben bir şekilde geçtim arkadaşlar. Evet. Toplam kırk üç kişi kaldık. Bakalım bir sonraki parkur ne? Evet arkadaşlar. Parkurumuzu buldu. Bu parkur nasıl bir parkurdu? He tamam. En öndeyiz. Bizim oyuncu biraz aç galiba. Kasma. Son anda. Oradan da geçtim. Çok iyi. Geçtim be. Lan niye orası açılmadı? Açılıyor her zaman orası. Neyse. Yapacak bir şey yok abi. Yani oyunun bize yaptığı bir cilve bu. Evet. Geçtim be. Arkadaşlar beşinci ki beşinci olarak geçiyorum burayı. Yanlış görmediysem beşinci kişi olarak geçtim. ikide iki. Hadi be. O tacı istiyorum abi. otuz dokuz kişiden yirmi dokuz kişi kaldı. Güzel. Evet arkadaşlar. Üçüncü parkurumuz.
Tamam ya, ben burayı yapmıştım sanki. Yani yaparım ya. İnanıyorum kendime, hadi. Zor bir parkur değil, hadi. Sadece en arkada başlamamız sıkıntı. sekiz kişiyle mücadeleye başladık. Emrah en arkadan gidiyor. Aralarda sıkıştı, bir şeyler oldu. Oradan çıkmayacağım. Siz oradan çıkın. Önemli olan oradan çıkmak değil abi. Şuradan geçebilmek. Lan çıkın. Çok iyi sıyrıldım. Aradan çıkmayacağım gene. Abi ittirmeyin bak. İttirmeyin. Çok iyi. Daha bir kişi ulaşmış. Çok iyiyim. Abi yapma. Buraya da geçtik. Hayır. Çok iyiyiz. Ha, tamam ya, sanki geçtim gibi. Abici bitirmeyin. Vurdu bana. Vurdu bana ama pes etmiyoruz. Pes etmiyoruz ve burayı da geçiyoruz. üçte üç. Final arkadaşlar. yüzde doksan dokuz final olması lazım. Evet, Trabzonspor önde gidiyor. Topa çarpmazsa mücadeleyi geçebilecek mi? Ama tuttular. Trabzonspor'u tuttular, ittirdiler. Çok kötü bir şey ya, biliyor musunuz? Yani şu adamı resmen baksana abi. Geçti Trabzon. İnşallah eğlenirsiniz. O tutanlar inşallah eğlenir yani. Şuraya bak, hareketlere bak. Evet arkadaşlar. Final olması lazım ya. yirmi bir kişiden işte altı kişi falan elendi. on altı kişi kaldık ve final olması lazım. Ya hiç sevmiyorum ya. Oynamadım gerçi de hiç. Yani videolarda görüyoruz yani. Çok saçma bir şey ya. İnşallah yeneriz. Takımlı nasıl olacak bilmiyorum. Sarı takımdayız. Mavilere gol atacağız. Kale bize. Kaleye mi geçseydim ben ya? Hile var bak arkadaşlar. Şu, bence şu adam hile. Ben kalede durayım ya. Belki bir şey yapabiliriz.
Çıksana. Yedik. Tut onu. Abi gol atın, gol gol. Eğer yapamıyorsanız çıkıp ben atayım bari. Savunmayı. Bak bak bize kendi kalesine atıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak ya sarı kendi kalesine atıyor. Bakın izleyin. Bak üç tane birden yedik. Ya abi böyle şerefsizlerle oyun mu olur ya? Bak sarıya bakın arkadaşlar, izleyin. Bak. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz bak sarıyı. Bak kendi kalelerine atıyorlar bakın. Bakın görüyorsunuz. Ne yapayım abi, ne diyeyim. Oyun zevki falan hiçbir şey kalmadı abi. Bir tane attık galiba. Atsak ne olacak ki? Adam kendi kalelerine gol atıyorlar. Kendi kalesine atıyor arkadaşlar. Ya böyle bir şey yok ya. Şuraya bak. Bak sarılar resmen kendi kendine kapışıyorlar arkadaşlar. İzleyin. Bak. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Ya ben kupayı aldım say- şeyi aldım sayıyorum ya. Abi bir tane de ben atayım kendi kaleme. Ben aldım sayıyorum abi taçı. Tacı. Şuraya bak. Sabahtan beri şerefsizlik yapma ya. Kendi kalesine atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben de mücadele ediyorum ha yalandan yere. Yani böyle pasif oyun ama olmaması lazım ya. Yani işte şikayet etmek etmesi edilmesi lazım yani. Bir de tutuyorum abi beni tut. Kaybettik. Ben tacı aldım olarak sayıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama hani böyle şerefsizlik olmaz oyunda. sekiz kişi kaldı. Ben tacı aldım sayıyorum. Ve moralim bozuldu ama yapacak bir şey yok. Videoyu burada sonlandıracağım ben. Neyse en azından beş seviye olduk. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.